Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yepyeni bir programla karşınızdayız. Ben ve kameraman arkadaşım Halil İbrahim Karaçay. Karaçay. Ya Ruhi yitmahlak ya Ruhi. Güzel bir program sunacağız bugün size. Bugün ne soracağız? Bugün hani sürekli kadın ve erkek sorduğun zaman kim bu kanka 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 diyorlar ya. Kadın ve erkekten kanka gerçekten olunur mu? Bugün bunu soracağız. Bakalım cevaplar ne olacak? Gel hey ta'al. Ta'al ruhi. Merhaba.
Merhaba.
İsim?
Hikmet.
Hikmet. Hikmet, bir soru soracağım sana.
Sor abi.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur.
Nasıl olunur?
Sana göre olur mu?
Ben sana sordum.
Tamam. Olunur ama.
Yani böyle kankalar gördün mü sen?
Gördüm.
Vallahi.
Yok.
Birbirine hiç aşık olmadan.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
İsim?
Çilem.
Çiğdem, sana bir soru soracağım.
Evet.
Ama doğruyu söyleyeceksin.
Hı hı.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Hı hı. Olunur.
Ciddi misin?
Evet.
Yani böyle arkadaşların var mı?
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın Çiğdem.
Rica ederim.
Kiminle konuşuyorsun?
Meriç.
Meriç?
Meriç Gültekin.
Hayır hayır şey. Telefonda kim var?
<laughs> He, arkadaşım.
Arkadaşı. <laughs> Arkadaşına sor peki.
Açelya.
Açelya. Sana bir soru soracağım. Kadın ve erkekten kanka olunur mu? Gerçekten mi? Ya mecnuni lele şu tarfi, ya mecnuni şu tarfi bes. Abarf ana meselek ili. Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Evet.
Özkan Bey, dünyanın ve Balkanların en güzel adamı.
Merhaba. Teşekkür ediyorum, sen de öylesin.
Sarı mikrofon en var ya, senin öğrencileriniz yemin ediyorum.
Estağfurullah abi, olur mu öyle şey?
Abi bir şey soracağım. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olmaz.
Vallahi mı?
Neden diyeceksin?
Neden abi?
Çünkü ateşle barut yan yana gelmez abi. Patlar güm diye. Yani anladın sen o işi.
Yemin ediyorum sana bak işte doğru cevap bu aslında ya.
Aynı düşün. Değil mi?
Ya vallahi. Şikefe.
Hayır, iyiyim abi ya.
Eyvallah, sağ olasın, teşekkür ederim.
Seviliyorsun.
Halil İbrahim Karaçay Leyli.
Aynen. Merhaba.
Merhaba beyefendi.
Deniz Meriç Bey.
Sağ olasın, estağfurullah. Bir sorun olacak.
Buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Kanka olunur kadın ve erkekten.
Buna sen inanıyor musun?
Geçtiğimiz yeni dönem maalesef öyle.
Olunur yani.
Olunur.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhabalar.
İsim soyad?
Ceylan Yılmaz.
Ceylan, bir sorum olacak.
Buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olur tabii ki.
انت Ceylan وما تقولي بك Ceylan انت.
Evet olur. Bir sürü erkek kankam var, o yüzden söylüyorum. Sen benim kankam değil misin?
Tamam. Tamam. كيفك?
Mlihekti.
Ne yapıyorsunuz sabah sabah burada ya?
Oğlumla ufak bir işimiz vardı onu.
Yakışıklı. Bak bundan doğru cevap gelir. Merhaba.
Merhabalar.
İsim?
Ali.
Xeyali.
نعم.
كيفك?
الحمد لله.
Şu masaya.
والله مندور.
بدي اسألك سؤال.
نعم.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olmaz.
He?
Olmaz.
Olmaz. Neden?
Olmaz yani. Öyle.
علي علي انا قلت لك هذا علي. <laughs> يا ربك sağ ol. Teşekkür ederim.
Oo, ehlen canım, nasılsın?
Merhaba Ayhan.
Merhabalar canım.
Nasılsınız canım?
Teşekkür ederim. Seni sormalıyız.
Sağ olasın. Duyduğuma göre.
Buyurun dükkana beklerim sizi.
Abi cimrisin ya.
Ne alakası var? Gel bir canın sağ olsun içireyim ya.
Ne ya, bir şey içirmiyorsun ya. Estağfurullah.
Yemek de yedirebilirim canım benim.
Oo mükemmel. Tamam, öğlen yemeğimiz belli oldu.
<laughs> Hadi gel buyurun.
Dostum bir soru soracağım.
Sor canım.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Alınmaz bence canım. Çünkü alınmaz.
Olmaz. Niye abi?
Ya niye? Bilmiyorum, bana uymaz.
Ters düşer he?
Ters düşer evet canım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın.
Çay içelim çay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl usta?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Bir soru soracağım.
Buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Mantıksız bir şey ya. Bana göre mantıksız.
Niye abi?
Kadın ve erkek, erkek erkekten kanka olur.
Yani olmaz diyorsun.
Bana göre olmaz.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhabalar.
İsim?
Yonca.
Nasılsın önce?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Önce bir sorum olacak.
Tabii ki.
Gerçi sendeki cevap belli ama neyse. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olmaz. <laughs> Şaşırtıcı değil mi?
Eyvallah. Neden olmaz?
<laughs> Olur olur, şaka yapıyorum.
Ya hayır abi.
<laughs> Gerçekten olur.
Ya olur mu olmaz mı?
<laughs> Olur.
Sebep?
Kadınlar anlaşabiliyor yani sebep. Ben seninle nasıl kankayım canım?
Yılların... Bak, dur oğlum, dur oğlum. Bak gerçek cevapları. Merhabalar.
Merhabalar.
İsim soyadı efendim.
Ali Haydaroğlu.
Ali abi sana bir soru soracağım. Doğru cevap kesin sende vardır.
Bilmem, belki yoktur.
Bence vardır. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Hayatta olunmaz.
Niye?
Çünkü zıtlar. <laughs> Doğru değil mi?
Doğaya aykırı.
Tabii ki.
Shift. Shift Halil İbrahim. Ben sana dedim ama değil mi? Gerçek cevapları da verecek olan insanlar da var. <laughs> Hala bir gel Allah. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Oo Mehmet amca nasılsın?
Ya kızım, ya kızım, kızım.
Ya
انت بريء.
Eyvallah.
لا والله كذب، ما بصدق لا دين لا ربي ولا أين؟
كيف؟
والله كويس الحمد لله.
بدي أسألك سؤال.
تفضل.
أنا هذا هيك بحب بس أقول لك كلمة.
لا والله أنا ما حبيت قدامك، ما حبيتني لي.
لا أنا بحبك إلهي.
<laughs> يا بس هذا ابني يا.
اي والله كيف؟
والله كويس والله انبت.
هذا هلا عم محمد بسألك سؤال أنا.
يقول لك هلا هذا. نعم.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olmaz.
يا روحي ليش olmaz?
Tabii olmaz ya, bu yaştan sonra olur mu?
<laughs> Eyvallah. Evet. Merhaba. Bak, özellikle bunu çek. Bak özellikle bunu çek. Ay lütfen lütfen. Lütfen kameralara istemiyorum lütfen. Lütfen.
Meriç Bey hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, teşekkür. Yani kaçar yolun yok yani. Anladın ya Ruhi?
İşim var şu an. Bu kadarını çektin mi?
Evet. Eyvallah, hep çekiyor. Sağ olasın. <laughs> Merhaba Ecevit Bey. Nasılsınız efendim?
Merhaba Meriç Bey, hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkürler. Valla temizlik yapıyoruz Meriç Bey.
Canın sağ olsun. Zaten paraya vurulmuşsun. <clears throat> Neyse. Abi bir soru soracağım.
Buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olmaz.
Neden olmaz?
Ters.
Niye ters?
Bilmiyorum yani, hoş değil.
Selamun aleyküm. بتكفيني لي ولك هاي اليوم. Kolay gelsin.
Teşekkürler abi.
İsim?
Mehmet.
Mehmet Bey bir soru soracağım.
Abi gözünü seveyim sorma bana ya. Vallahi ne soracaksın?
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olmaz abi.
Niye olmaz abi?
Yani
Senin böyle kankan yok mu? Kız kankan yok mu senin?
arkadaşım var abi. Çok
Kanka olma <laughs> ama kanka değil.
<laughs> kanka değil abi.
Arkadaşın yani.
Aynen sadece arkadaşım abi.
Evet.
Aleykümselam.
Ben senin yanına karıştırırım sen.
İçebilirsiniz, buyurun.
La canın sağ olsun. İsim?
Ahmet.
Hey Ahmet.
Buyurun.
İyisin inşallah.
İyiyim.
Kadın ve erkekten kanka olunuyor mu abi?
Olunur ya, neden olmasın?
Gerçekten buna inanıyor musun?
İnanıyorum, olunur.
Tamam abi, niye olunur?
Yani neden olmasın? Neden cinsiyet ayrımı yapıyor ki, o da insan.
Ya o cinsiyet ayrımı değil.
Hayır öyle değil. Neden olunmasın ki?
Neden olmasın?
Yani.
Ya sonuçta
Soruya soru karşılık verme.
neden olsun?
Yani çok yakınsanız, arkadaşsanız ve iyi anlaşıyorsanız neden olmasın? Yani benim de arkadaşlarım var. Kankam, kızlardan kankam var.
<laughs> Şatalaya. Şatalaya. Merhaba beyefendi.
Merhaba efendim.
İsim neydi efendim?
Rıfat Ördek efendim.
Rıfat Ördek.
Benim canım.
Canım benim, sana bir soru soracağım.
Soruyu alayım, portakal yerine koyun efendim, görüyorum. <laughs>
Yok.
Ha, kokluyorsunuz.
Ha, kokusu güzel mi? Güzel.
Güzel değil mi? Evet abi.
Dostum, kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Valla bu hocam yorumlasın. Hocam.
Hocam lütfen.
Hocam.
Hocam bir öğretmen olarak mümkünse ama mümkünse
Buraya gel abicim, gel. Gelsene.
lütfen, lütfen hocam.
<laughs> Cepler doldu. Evet efendim, devam edin.
Ne Halil İbrahim? Hayır.
O pahalı canım, onu yerine koy.
Halil İbrahim hay şu ya. Yani ismini bilmiyorum yani.
Avokado yeri.
Avokado.
O yeri var.
Evet.
Evet.
Evet. Hocam saygılar.
Saygılar efendim.
Hocam kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Kadın ve erkekten
Yaklaş hocam, yaklaş lütfen yani.
yaklaşayım. Evet. Olunmaz.
Neden hocam?
Çünkü kadın ve erkek kanka değildir. Ahbap da değildir. Birer partner olunur onların ikisinden. Partner.
Dedi ve günün önem ve anlamını bize aktardı sevgili hocamız. Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız hocam?
Hocam siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ya bir soru soracağım hocam.
Lütfen buyurun.
Ama gerçekten doğru yanıtı bekliyorum ben.
Ha?
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Yani tek kelimeyle olunur bence, net olunur.
Gerçekten mi?
Olunur tabii ki, niye olunmasın?
Ben niye buna inanmıyorum?
Karış.
Mesela ben bir vatandaş olarak niye buna inanmıyorum?
Bu daha önce yaşadıklarına alakalı bir şey olabilir mi acaba? Hiç görmemişsindir, yaşamamışsındır. Kimseye güvenememişsindir belki.
<laughs> Hayır, hayır yani yaşamışım da. Peki.
O zaman kötü şeyler yaşamışsındır yani.
Ama şöyle duyduğuma göre kanka olanlar sözde arkadaşlar son anda yani bir tanesi birine aşık oluyor.
Valla buradan Ruken'e selam olsun. Adıyaman'dan bacımdır benim.
Evet.
10 yıldır bacım gibi, 10 yıl arkadaşız. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Olmaz da çok şükür yani. Ha, oluyor bazen, güzel örnekleri var. Kötü örnekleri de var. Hep bunlar size denk gelmişse bilmem. Ama olur tabii ki. Niye olmasın? Ha, içi önemli yani.
Çok evet. Çok teşekkür ederim. Bu arada şarkını dinledim, çok güzel abi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Liman şarkısı.
Yani beğenenler tabii ki de var ama senin beni ayrıca mutlu etti yani.
La estağfurullah, olur mu abi? Valla çok güzel ya.
İşi bilen bir arkadaşım olarak o beni daha çok mutlu etti.
Estağfurullah, valla çok güzel abi.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ustam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz?
Sağ olasın. İsim neydi?
Mustafa.
Mustafa Bey bir sorun olacak.
Tabii ki buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
La vallah.
Şu an la vallah.
Olmaz.
La vallah olmaz.
La vallah hiç olmaz.
Niye olmaz?
Olmaz çünkü.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Döner yani yaprak bir tane şey yapabilir miyim?
Tabii gel.
Merak ettim nasıl yapıyorsun yani. Halil İbrahim yanlış anlama ha, sadece merak ettim ha. Kesinlikle yoksa başka bir amacım yok. <clears throat> Şimdi abi bu şey mi yani?
Et döneri abi. Bizim meşhur et dönerimiz.
Halil İbrahim. Ayın. Bela fik ebu tutun boğazı. Şef. Döner ne kadar?
Et döner mi?
La tavuk döneri.
İkisi de var.
Maalesef ne olacak yani?
Tavuk 12, et 17.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bir sorum olacak.
Tabii buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olur.
Vallahi mı?
Olur.
Tam bana niye küçük küçük bakıyorsun ya?
Yok hayır da.
He, olur mu?
Olur olur, niye olmasın.
Ayran ne kadar?
3 lira.
Vallahi ben buradan görüyorum ama.
Tabii buyurun bakın.
Yusuf ayran. Açık ayran bedava. Bize bedava var mı?
Tabii buyurun. Canınız sağ olsun.
Oo patron, duyuyorsan lütfen kovar mısın yani lütfen.
Buyur abi.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Bir şey soracağım efendim.
Tabii.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunmaz.
Neden abi?
Önemli olan birbirlerine güven ondan sonra. Güven olmadan kanka olunmaz.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Emeğine sağlık.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah يخلينا.
Sağ olasın evladım.
في ترشي؟
Turşu fey.
Bandura?
Bandura fey.
Flefli? Çok
Fleyfli mişu.
Hoş geldin abi. Nasılsın? İyisin inşallah.
teşekkür ederim.
Sizi gördük. Çok özlemiştik. Çok memnun olduk. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Halil İbrahim. Takıl tavuk döneri. Abi bir soru olacak.
Efendim,
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
kadın erkekten kanka olur mu?
Sana soruyorum, olur mu?
Olmaz.
Ne şey olmaz?
Çünkü kadın erkekten kanka olur mu?
Bilmiyorum, sana soruyorum, olur mu?
Olmaz.
Darvış Şefkat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim kardeşim.
Sağ olasın. Abi bir soru soracağım sana.
Buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur, niye olunmasın ki?
Gerçekten olunur mu?
Niye olunmasın? Ne var ki bunda?
Bilmiyorum, sana soruyorum abi.
Ne var, niye olur? Olur tabi.
Sıkıntı olmaz yani.
Ne problem var ki? Arkadaşıdır, okul arkadaşıdır. Liseden, üniversiteden arkadaşıdır. Her şey olabilir, sıkıntı.
Şu
Yok sadece.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Sedef.
Sedef, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sedef, sana bir soru soracağım.
Tabii ki.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Tabii ki olur.
Gerçekten.
Evet, benim bir sürü kankam var.
Vallahi. Peki böyle yani sana şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle hani sonunda sana açılan böyle seni seviyorum meviyorum lafını söyleyen birileri oldu mu? Kanka yani mesela arkadaşlarınla.
<laughs> Tabii ki oldu.
Oldu. Demek ki neymiş, olmuyor mu?
<laughs> Hayır, olur. Yani hepsi aynı mı?
Mesela yani ben bilmiyorum.
Hayır, hepsi aynı değil tabii ki.
Ama olunur diyorsun.
Olur tabii.
Teşekkür ederim Sedef.
Rica ederim.
Bu arada güzel bir tiyatrocusun.
Teşekkürler, sağ olun.
Valla. Sedef'le kaç oyunumuz olmuş seninle?
Oldu bayağı.
Kadından kanka olunur mu?
Valla biraz zor.
Valla.
<laughs> Lakin genellikle olmuyor erkekler kadınlarla kanka.
Neşe? Neşe? Niye ama?
Şu bir takılak doğası gereği takılak.
Diyorsun.
Evet biraz. Yani olanlar var ama genellikle yok. Doğası gereği.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Torpilli döner yapacak mısın bana?
Her zaman.
Hatlı civat torpil fakkala.
La.
Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Adın?
Eda.
Eda, nerede oturuyorsun?
Harbiye.
Harbali? Yeah, mahlaki. Eda, sana bir soru soracağım.
Buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur, niye olunmasın ki?
Gerçekten mi?
Evet.
Neden olunur?
Yani sonuçta normal arkadaş olabilirler. Normal bir kız nasıl arkadaş oluyorsak erkeklerde de olabiliriz bence.
Ama duyduğuma göre yani sonunda erkekler hani ileride böyle bir açılma söz konusu. Sana seviyorum, sana ölüyorum gibi laflar.
O kişiden kişiye değişiyor. O insanın karakterine göre
Vallahi. Ama yani olunur diyor.
olunur.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Adın ne?
Esengül.
Gel bu tarafa Esen.
Geleyim tabii ki.
Esen Gül.
Evet, Esen.
Niye sade Esen değil?
Bilmiyorum, babam şarkıcıyı seviyormuş diye o yüzden.
Vallahi. He.
Ablamın adı da Neşegül.
Çünkü şimdi sana bir şey soracağım.
Tabii ki.
Soruyor mu?
Tabii ki sorabilir.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur tabii ki ama böyle düzgün insanlarla yani. Kanka ayağına sonra başka şeylere yatmasınlar. <laughs> Ben bilmem yani. <laughs>
<laughs> İşte ben onu soruyorum.
Olabilir ya. Benim de çok kankam var. Buradan selam olsun hepsine.
Vallahi.
Evet.
Nerede oturuyorsun?
Aknehir'de.
Gerçek.
Annen Ayrali.
Ayrali.
Ayrıleken.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur.
Gerçek.
Olur.
Neden?
Çünkü olur yani. Nedeni yok, olur. <laughs> Yani ne diyeceğim? Röportaj bu kadar.
Tamam, yüzün güzel.
Tamam, teşekkür ederim ama yani olur. Evet olur yani. Sebebi yok yani, olur.
Peki. Ya yaklaşsana şuraya. أخذته لعقلي ب10 دقات وريا فقعته لقلبي ب10 دقات فقعته لقلبي ب10. Gel. Onur. Peki hiç kanka olduğun arkadaşın daha sonra açıldı mı yani sana seviyorum, seni aşığım?
Yok.
He?
Hayır olmaz.
Vallahi mı?
Aynen.
Tamam. Ahlen hayır.
Tanımıyorsun abi. Tamam ya.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun.
Bir soru sorayım mı amca?
Sor sor sor.
Sami amca. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olabilir yani. Olabilir.
Olabilir.
Olabilir, evet.
<laughs> Eyvallah.
Olabilir.
Eyvallah, sağ ol. Vallahi Sami amcayı tanırsanız Saray Caddesi'ne gelir gelmez direkt buraya uğrayın.
Size sağ olun.
Selamımı söyleyin, %50 indirim değil de zam olacak çünkü %50'si bana gelecek. <laughs>
Paranın önemi yok.
Allah yahfazak, sağ olasın. Merhaba.
Tesadüfe bak, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İsim?
Gülten.
Soyad?
Okay.
Şkifi?
Mliha. <laughs> Kif
Sağ ol, teşekkür ederim. Bir soru sorayım mı sana?
Tabii buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Kanka olunur mu? Kadın ve erkekten. Ya aslında olunur. Bence olunur.
Gerçekten mi?
Evet.
İnanıyorsun buna?
Yani inanıyorum. Sizce?
Vallahi bilmiyorum, ben sana soruyorum.
Yani bence olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok rica ederim. Önemli değil.
Eyvallah, sağ ol. Görüşürüz. Adın ne efendim?
Kaptan.
Kaptan?
Evet.
Kaptan Bey, bir şey soracağım.
Efendim buyurun. Müziği kısayım mı?
Ha biraz.
Komple trafikten men ettik. Buyurun.
Evet. Kaptan Bey.
Heh. Buyur.
Bir sorum olacak.
Emrediyor.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Kadın erkekten kalka.
Kanka kanka. Yani böyle ki kardeş gibi bir şey olunur mu?
Bence olmaz.
Neden olmaz?
Yani bir soru sordun, trafiğin içinden çıkamıyorum. Trafik sıkıntıda.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın inşallah?
İyiyim. Hastayım bugün.
Ne yapalım yani? Doktora mı alalım? Ne yapalım? Ne haber?
İyilik seni sormalı.
Çok teşekkür ederim. Bir soru soracağım.
Tabii ki buyurun.
Senden ne cevap alacağım kesin yani.
Neyi söyle?
Halil İbrahim? Sıkıntı yok. Tamam. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur.
Olunur, benim kankalarım çok.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ya hiç böyle sana açılan bir kanka...
Var vallahi kankam var.
Peki mesela sana seviyorum sana.
Yok yok yok, hayır.
Sana seviyorum.
Hayır.
Sana çok seviyorum.
Dürüst kankalarım var.
Vallahi mi?
Vallahi.
Gerçekten.
Gerçekten.
Aferin sana.
Bak sen de benim kankansın.
Lan herkes bana niye söylüyorlar bunu? Niye, bana niye söylüyorlar ya? Halil İbrahim bana niye söylüyorlar ya? Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyi, sağ ol.
Nasıl gidiyor?
<laughs> İyi.
الشحارك هاي شو هاي انت مجنونة انت يا؟
Piercing.
شو هاي؟
Piercing.
Ha tamam. Neyse bir soru soracağım.
Tabii ki de.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Buna inanıyorsun yani.
İnanıyorum. Neden inanmayayım?
Sana soruyorum.
Bence olunur.
Vallahi.
Vallahi.
Meryem nasılsın?
Teşekkürler.
İşler nasıl?
Şükür Allah'a iyi.
Eve mi bakıyorsun?
Evet. <laughs>
Meryem bir soru soracağım.
Buyur.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Bence olmaz. <laughs> Bence olmaz.
Helal olsun sana kız ya. Vallahi helal olsun sana. Niye olmaz?
Öyle değil. Kadın erkekten kanka, kızdan kanka olur bir bayana. Yani her şeyini bir erkekle paylaşamazsın. Bir bayanla daha rahat paylaşırsın. Benim görüşüm öyle.
İşte. Helal olsun sana Meryem.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Aleykümselam ve rahmetullah. كيفك?
الله يسلمك ويخلي اولادك ويفرحنا فيك بحق الزيغه وديك وكشك بقلة لمرته يا وليك.
تفضل. <laughs> İyi bak.
لا يا شباب. Abi nasılsın?
Sen nasıl?
İsim soyad?
Özer Avcı.
Özer Bey bir soru soracağım.
Sor abi.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur abi.
Vallahi mı?
Tabii ki.
İnanıyor musun buna? Bana gerçek.
İnanıyorum tabii ki abi. Tabii ki de.
Ta niye olunur?
Neden olunur? Çünkü
Yani birbirlerine yanlış yapmazlar mı?
ya her insan yanlış yapar ama arada samimiyet ve güven olduktan sonra kimse hata yapmaz bence. Ne diyorsun bu duruma?
Vakıf kalbi abi. Hadi görüşürüz abi, sağ olasın.
Niye?
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim abi.
İşler nasıl abi?
İşler çok iyi abi. Oturuyoruz bol bol.
Eyvallah, sağ olasın.
Sohbet ediyoruz, çay içiyoruz. Öyle abi.
Demek ki iş yok şimdi. Esnaflarımız zor durumda. Ben size söylüyorum. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur, neden olunmasın?
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Evet. Niye olmasın?
Tamam. Nedir ki yine?
Olunur, neden olmasın?
Süper o zaman.
Aynen.
Hiç yanlış yapmazlar mı yani birbirlerine?
Mutlaka yaparlar. Her insan yapabilir.
Ya o zaman ben de hani tamam olunur.
Kanka diyorsun. Niye olmasın?
Bilmiyorum yani sonunda hani ben sana seviyorum, ben sana aşığım diye bazen söylüyorlar işte.
Olunur. Olabilir.
Olabilir. Kim nasıl olabilecek yani?
<laughs> Yani hem kanka olacak hem sonra birbirine aşık olacak.
Sen her şey olabilir.
Ne var ki bunda? Olamaz mı?
بدي موت حالك. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Arkadaş simitini bitirdiyse. Bana ne? Bana ne?
Teşekkür ederim. Hayır hayır.
Bana ne?
Gerçekten istemiyorum. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri.
Merhaba, adın ne?
Ben gülmeyi seviyorum.
Merhaba.
Deyip.
Adın ne?
<laughs> Fulya.
İstemiyorum, istemiyorum. Adım Fulya. Hayır istemiyorum, istemiyorum. Adım Fulya.
Ama ismimi sordun.
Tamam.
Başka soruya cevap
Fulya sana bir soru sor.
verdim.
Kadın erkekten kanka olunur mu?
Olunur ya. Önemli olan insan olabilmek. İnsan olabildikten sonra arkadaş da olunur, kanka da olunur, dost da olunur.
Allah.
أنا ما بعرف شيء، أنا لا بحكي ولا.
Selam aleyküm.
عليكم السلام.
Nasılsın abi?
الله يخلي لنا أنت.
Çok teşekkür ederim. Abi kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunmaz. Benim görüşümü söylüyorum.
Neden olmaz abi?
Çünkü ikisi de zıt.
Zıt yani.
Tabii zıt oldukları için kanka olunmaz.
Evet. Çekmece güzel bir yer mi?
Güzel, ben beğendiğim bir yer.
Şif. Halil İbrahim ay kirmalak haselt ana yani Çekmece. Sen çekmecelisin ya o yüzden. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Allah يعطيك العافية.
Allah sağ olasın.
Sağ olasın, sağ ol.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
İsim neydi efendim?
Mehmet.
Mehmet Bey nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İşler nasıl abi?
İşler normal.
Durgun ya.
Normal, durgun.
Esnaflarımızı seviyoruz. Çok teşekkür ederim. Mehmet Bey bir sorum olacak. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur.
Gerçekten mi?
Gerçekten olunur diye düşünüyorum.
Yani birbirlerine yanlış yapmazlar değil mi?
Ya kanka olduğu sürece yapacaklarını düşünmüyorum.
Vallahi. Niye herkes olmaz diyor?
Benim düşüncemden olur. Ama
Teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ya Cansu bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunmaz.
Neden?
Öyle olunmaz çünkü yani. Erkeklere güven olmuyor. <laughs> O kadar basit yani.
Bir soru soracağım.
Ne, lütfen korktuğum sorulardan biri olmasın.
Korktuğun sorular hangisi?
Yok, hiçbir şey yok. Evet, sorabilirim.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu? Doğruyu söyle bak sen.
Eski sevgili mi?
Hayır hayır yani kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Hem. Olur, niye olmasın?
Uli dakika fiki.
Olur tabii.
Hlifi biz yara.
Hak anı fizyona. <laughs> Olur.
Gerçekten mi?
Olur tabii ki. Yani niye olmasın ki?
Belki sonradan aşık oldu, maşuk oldu bilmem ne. Açılıyorlar sonradan. Ben öyle bir araştırmaya göre böyle yapıyorum.
Ya ama şimdi bu bence onlarda bitiyor.
Vallahi.
Evet.
Ama olunur.
Kalp yani olunur bence ya. Var benim kaç yıllık kardeşlerim var. Vallahi.
Merhabalar.
Merhabalar.
İsim söyle efendim.
Ulaş Büyük Aşık.
Oo Ulaş Bey. Şkife.
Mecnun öyle.
Abi bir sorum olacak.
Buyurun.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Mecnun öyle.
Vallahi bilmiyorum.
Kesinlikle abisir.
Gerçi?
La bi Rabbi.
Hiç yapısı.
La bi Rabbi abisir.
Ne şu tamaşları ya?
Abisir abi. Kanka olmaz. Mabisir abi. Mecnun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
İsim neydi efendim?
Ali.
Ali Bey.
Naam.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olur.
Gerçekten mi?
Evet, niye olmasın?
Ben sana soruyorum ana bari.
Benim bir sürü kankam var.
Vallahi.
Hmm.
Anladım. Çok teşekkür ederim. İşler nasıl?
İyi. Sen nasılsın?
Vallahi. Ben iyiyim vallahi. Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Olunur. Çok iyi olur.
İnanıyor musun buna?
Tabii.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Senin kankaların var mı?
Evet.
Vallahi.
Ya erkek kankalarım var. <laughs> Kadın kankalarım da var tabii. Çok sağlam kankalar.
Bu arada nasıl dostum?
Hepsine selam söylüyorum.
Süper ya sen?
Vallahi ben de süperim. Bir şey soracağım. Maşallahın var ya.
Allah razı olsun. Sen de aynı şekilde değil mi?
Aynı yakışıklı adamsın vallahi.
Ta 20 yıl önceki aynı halinde.
Ne hala yaşımız ortaya çıkacak lan.
20. Aman aman aman. <laughs>
Dostum bir soru soracağım.
Sor dostum bakayım.
Kadın ve erkekten kanka olunur mu?
Abi olur, niye olmasın ya? Yani olur tabii ki. Olur tabii ki olur. Niye olmasın ki yani iki yani seviyeli bir şekilde dostluk, arkadaşlık kurarlar. Niye kurmasınlar yani?
Yağmur, fırtına ve çok zor şartlar altında yine size güzel bir program hazırlamaya çalıştık. Ben ve kameraman arkadaşım Halil İbrahim Karaçay, Çekmeceli. Çekmece'de o belediyenin arka tarafında oturuyorsun belki. Lekene. He Toygarlı yolu üzeri. Tamam Arif. Halil İbrahim Karaçay sana seviyorum. Bana katlandığın için sağ ol. Bu arada haftaya saat 8'de, pazar günü saat 8'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.